Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir yayınla birlikteyiz. iki Eylül iki bin yirmi iki ve bugünkü yayınımızın konusu ise Amerikalı eski bir yetkilinin K D P, IŞİD ve Türkiye hakkında ve daha çok da K D P'nin Şengal katliamındaki rolüne ilişkin yazdığı çok ciddi bir yazı var. Bu yazı dün yayınlandı. Washington Examiner sitesinde yayınlandı. Kim yazdı? Michael Rubin yazdı. Michael Rubin kimdir? Pentagon eski yetkilisidir ve şimdi akademisyen olarak çalışıyor. Amerika'da, Washington'da ciddi enstitülerde ders veriyor ve bir Orta Doğu uzmanı olarak biliyor. Dediğim gibi Washington Examiner sitesinde yayınlandı. Şimdi ben bu yazının içeriğine dair birkaç bilgi sizinle, yani içeriğini sizinle özetlemeye çalışacağım. Çok uzun bir yazı değil fakat ona girmeden önce şu, şunları belirtmek gerekiyor. Özellikle Şengal meselesi. Şimdi K D P Şengal katliamı üzerinde sekiz sene geçti. Ne zaman oldu? üç Ağustos iki bin on dört ve üç Ağustos iki bin on dörtten bu yana K D P konuya ilişkin ciddi bir izahatta bulunmamış. Hep biz Şengal'ı kurtardık, şöyle yaptık, böyle yaptık. Ama Ezdiler de, Kürtler de, bütün Orta Doğu, Irak, herkes biliyor ki IŞİD Şengal'a geldiğinde Ezdiler bırakıp kaçtı. Şimdi bu yıllardır sanki Peşmergeler, K D P'ler korktular, kaçtılar, savaşamadılar gibi masum, basit bir şekilde lanse ediliyor ama konu o değil. Ve bu yazıda da anlaşıldığı üzere ki daha önce de haberler çıkmıştı. Bu işte IŞİD'in Musul'a, Şengal'e gelmesi için, Suriye sınırını kapması için Ürdün'de bir toplantı olmuş, K D P'liler gitmiş, Türk yetkililer var falan. Şimdi bu yazıda da anlaşıldığı üzere konu ondan önce tasarlanmış. Yani K D P'li güçlerin iki üç Ağustos gecesi iki bin on dörtte Şengal'den kaçması bu mizansenin son sahnesi. Dolayısıyla önceden bir konsensus sağlandığı için onlar çekilmişler. Yoksa oradakilerin zaten oradan kaçan Peşmerge ve artık her neyse isimleri, yani o K D P'nin silahlı güçleri, onlar zaten söylüyorlar. Diyorlar ki bize yukarıdan şey geldi, emir geldi. Hatta görüntülerde de var. Bize emir geldi ve biz de çekip gidiyoruz. Şimdi e, yazıya değineceğim. Yazı e, ciddi bir şeydir. E, ciddi bir e, e, yazı, su, ciddi suçlamalar var, ciddi iddialar var. Büyük kısmı zaten biliniyor. Yani bu konuların çoğu yüzde doksanı belki biliniyor. Fakat ilk defa bir Amerikalı eski yetkili ve Amerikalı ciddi bir e, platform tarafından bu iddialar yalanlanıyor ve e, yayınlanıyor pardon. Ve bunlar biliniyorsa, yani bir yazar, eski bir yetkili, bir analist bunları biliyorsa o zaman Amerika devleti de biliyor, Amerika istihbaratı da bunu biliyordur diye düşünüyoruz. Şimdi Yazının e, başlığı nedir? E, Erdoğan ve Erdoğan ve Barzani Ezidilere e, borçlu. Michael Rubin önce bir bu Sadr'ın son çekilmesinden bahsediyor ve dikkatlerin Irak'taki krize bundan sonra odaklanacağını söylüyor. Ona bir giriş var ve diyor ki IŞİD diyor Kuzey Irak'ın çoğunu harap etmesinin üzerinden diyor sekiz yıl geçti. Sincar yani Şengal'daki Ezdilerin e, travması devam ediyor. Ezdi kadın ve e, kızlar diyor e, şu anda e, Türkiye'de olmasa da Türkiye'nin Suriye'de işgal ettiği bölgelerde halen diyor e, esir, esaret altındalar. Aslında burada bir yanılgısı var. Ta Ankara'da bile neredeyse ayda bir kaçırılan bir Ezidi kadını veya çocuğu bulunuyor. Bu ayrı bir konu ama şu anda e, iki bin on dörtten beri dört bine yakın Ezidi kadın kurtarıldı IŞİD'in kaçırdığı ama üç bine yakının akıbeti bilinmiyor ve bunların çoğunluğu muhtemelen büyük bir ihtimalle şu anda Türkiye'nin kontrol ettiği bölgelerde var. Yani IŞİD'in lideri bile orada, iki lideri bile orada öldürüldüğüne göre IŞİD'ler nereye kaçtı? Oraya kaçmışlar. Neyse şimdi yazıdan devam ediyor. Şimdi diyor bu trajediden bahsediyor ve bu trajedi önlenebilirdi diyor. Diyor ki yazıdan devam ediyorum diyor. İslam devleti, onlar IŞİD'e İslam devleti olarak şey yapıyorlar. Çevirisi de öyle. Yerli bir varlık değildi. Yani şey değil, lokal bir varlık değildi. Türkiye'nin sağladığı kaynaklar, ekipman, bankacılık ve işte acemi askerler için bir geçiş olmasaydı IŞİD olmazdı. Yani bu Avrupa'dan, şuradan, buradan, Kafkasya'dan, Arap ülkelerinden birçok kişi Türkiye üzerinden IŞİD'e gitti biliyorsunuz. Tayyip Erdoğan ideolojik nedenlerle IŞİD ile ikili bir oyun oynadı. Ancak IŞİD'in yükselişini avantaj gören tek kişi o değildi. Erdoğan, yani Michael Rubin böyle söylüyor. Ben şimdi yorumumu ekliyorum. Erdoğan IŞİD'in gelişmesini görünce bunu Kürtlere karşı tarihi bir fırsat olarak, Kürtlere karşı bir silah olarak kullanmak istedi ve onun için her türlü imkanı sağladı. Ee, ve e, Michael Rubin diyor ki tek kişi değildi bunu fırsat olarak bilen. Diğer kişi kim? Barzani. iki bin on dörtte e, Nuri el-Maliki Irak'ın başbakanıydı. Kürdistan e, Demokrat Partisi lideri Mesut Barzani Maliki'yi zayıf tutmak istedi ve grubun yani IŞİD'in Musul'u sürpriz bir şekilde ele geçirmesinden önce isyanlarının Bağdat'ı zayıf tutacağı inancıyla IŞİD'e ve diğer Sünni İslamcı aşırılık yanlılarına sessizce silah sağladı. Yani Barzani Bağdat'a karşı güçlü olmak için Musul'un IŞİD'in eline geçmesini istedi ve bunun için IŞİD'e gizli silah sağladı diyor. Özetle böyle. Bu ahlaksızcaydı, alaycıydı ve binlerce cana mal oldu. Biliyorsunuz Maliki İran'ın İran'la yani Nuri el-Maliki İran'la daha çok siyasi angajmanları olan, İran'la yakınlığıyla bilinen bir şey, bir siyasi lider Irak'ta ve o zaman başbakandı. Şimdi Rubin devam ediyor. Diyor ki Barzani'nin oğlu Mesrur, ki o zaman istihbarat başkanıydı, şimdi başbakan, doğrudan sorumluluğu var. Mesrur'un doğrudan bu olaydan sorumluluğu var. Yetki yerine işte adam kayırmacılık yaptı ve diyor işte kaynaklarını IŞİD gibi dış tehditlerine e, ayırmak yerine içteki muhalifleri bastırmaya yönlendirdi. Ezidiler diyor IŞİD saldırısı öncesinde Barzani'den e, güvenlik, onları korumak için güvenlik talebinde bulundular. Barzani reddetti. Daha sonra kendi topluluklarını koruyabilmek için silah istediler. Barzani yine reddetti. IŞİD Ezidi kasaba ve köylerini taramaya başladığında Barzani peşmerge güçlerini çekerek silahsız Ezdileri kaderlerine bıraktı. Toplu mezarlar ve seks köleliği. Sonuç bu. Ezdileri savunan tek Kürtler binlerce kişiyi tahliye etmek için koridor oluşturan Kürdistan İşçi Partisi'ne bağlı olanlardı. Biliyorsunuz önce Y P G bir koridor oluşturdu Rojava'ya geçmek için ve e, işte e, binlerce Ezdi öyle kurtarıldı. Daha sonra e, P K K gerillalara gitti ve e, işte binlerce Ezdi öyle kurtarıldı. Şimdi e, devam ediyor. E, yani diyor ki burada da ciddi bir e, şey var, iddia var, suçlama var. Diyor e, nihayetinde Büyük Ayetullah Ali El-Sistani'nin çağrısına yanıt veren Iraklılar, P K K'ya yakın Suriyeli Kürt milisler ve Amerika Hava Gücü savaşın gidişatını değiştirmeye yardımcı oldu. Yani üç temel güç IŞİD'e karşı savaştı. Birisi El-Sistani, yani Şii lider Irak'ta. Yani onun çağrısına uyan Iraklılar. İkincisi P K K'ya yakın Suriyeli Kürtler, milisler diyor ve Amerika'nın desteklediği hava gücü. Barzani'nin güçleri IŞİD'in Suriyeli Kürt rakiplerine diz çöktürebileceğine umarak geri çekildi. Diyor ki Barzani, IŞİD'in Rojava'da Y P G'ye karşı başarılı olacağını e, düşünüyordu. Ancak Suriyeli Kürtlerin kazanacağını netleşince Barzani zafere ortak olmaları için peşmergelerine savaşmalarını emretti. Burada atıfta bulunduğu konu Kobani. Biliyorsunuz Kobani'de artık savaş son, son aşamasına gelmişti. Bir grup peşmerge Türkiye üzerinden Türkiye'nin açtığı yolla Kobani'ye gittiler. Orada K D P ve Türkiye bir algı oluşturdular. Yani sanki onlar da gidip IŞİD'e karşı savaşıyormuş gibi. E, o Kürtler de bunu olumlu karşıladı tabii. Yani dediler ki yani siz de yani şey yani savaşın seyrini değiştirecek bir hamle değildi aslında. Bir algıdan ibaretti. Onu zaten o zaman orada olan askeri yetkililer, peşmergeler de söylüyor. Yani bu benim şeyim değil, bu benim yorumum değil. Peşmergeler de diyor biz gittik orada yani baktık Y P G'ler iyi savaşıyordu falan. Ve diyor bugün e, devam ediyorum. Diyor bugün Ezdiler ve e, bugün Barzaniler e, Ezdileri mağdur etmeye devam ediyor. Biliyorsunuz Türkiye ile bir anlaşmaları var. Yeniden yapılanma yardımlarına el koyuyorlar.
Mesrur'un güçleri Ezdileri kamplarda tutuyor. Barzaniler diyor işte onları kendi topraklarına dönmesini engelliyor. Şengal'ın mevcut durumuna atıfta bulunuyor. Ben özetle geçiyorum. Dünya diyor, burada dünya kamuoyuna da ve e, siyasilere de ciddi bir şey var, eleştiri var. Diyor dünya Ezdilerin çektiği acılara e, sadece IŞİD'in bu topluluğa saldırısının kısmını görüyor. Yani bu diyor buzdağının görünen kısmıdır. Yani burada söylemek istediği işte Türkiye'nin, K D P'nin Ezdileri yaptıkları dünya tarafından görünmüyor diyor. Görülmek istenmiyor. Ezdiler mülteci kamplarında acı çekerken Barzaniler Los Angeles, McLean, Paris, Londra ve Dubai'de on milyarlarca dolarlık mülk satın alıyor ve Erdoğan Beyaz Saray'ın otuz katından daha büyük bir saray inşa ediyor. Etti zaten. Erdoğan ve Barzani'den Ezdilere tazminat ödemesini talep etmenin zamanı geldi. Yazının başlığı da budur. Erdoğan ve Ez, Barzani Ezdilere tazminat borçludur. Ezidi soykırımı bir boşlukta gerçekleşmedi. Türk ve Iraklı Kürt liderlerin istekli işbirliklerinden başka bir şeymiş gibi davranmayı bırakmanın zamanı geldi. Yani yazı bu sözle bitiyor. Şimdi burada şunu belirtmek gerekiyor. Evet, başta da söyledim. Ürdün toplantısı K D P buna ilişkin şimdiye kadar bir izahat yapmamış. İşte K D P niye IŞİD Rojava'ya saldırdığında kırk kilometrelik bir bilmem kaç, yani altı metre derin, kırk kilometre uzun, altı metre derin, işte altı metre geniş, dokuz metre derin bir hendek kazdı. Ona izahat getirmemiş. Çünkü Michael Rubin'in de dediği gibi IŞİD'in Rojava'dan kazanmasını istiyorlar. İstiyorlardı. Onun için gizli silah verdiler. Niye? Çünkü şeyi görüyorlar. Yani Y P G'yi kendilerine bir alternatif olarak görüyorlar. Yani K D P hal, halen bile sınır kapalı. Ee, ve e, Türkiye zaten e, IŞİD'i Kürtlere karşı bir silah olarak kullanmak isterken K D P hem işte kendisi gibi olmayan Kürtlere karşı kullanmak istedi. Hem Bağdat Nuri Maliki yönetimine karşı bir avantaj olarak şey yapmak istedi. E, bir e, kullanmak istedi. Bu gizli anlaşmalar yaptı, silahlar verdiler ve dolayısıyla da özellikle de Şengal katliamının önünü açtılar ve bu katliama ilişkin, bu durumlara ilişkin şimdiye kadar ciddi bir öz eleştiri verilmediği için bu konu K D P'nin alnına yapışmış. Yani bin senede geçse insanlar bunun hesabını verecek. Ve başta da belirttiğim gibi eğer ki Michael Rubin gibi bir eski Pentagon yetkilisi, bir yazar bunu biliyorsa o zaman Amerika'da bunu biliyor. O zaman herkes bunu biliyor. Zaten Michael Rubin de burada çağrı yapıyor. Diyor artık sanki K D P ve Türkiye'nin bu işte rolü yokmuş. IŞİD bir boşlukta bu katliamı yapmış gibi bu şeyi bırakmanın zamanı geldi. Gerçeği söylemenin zamanıdır. Ve gerçek E, gün giderek e, gittikçe daha fazla e, ortaya çıkacaktır. İleride bu konuya ilişkin daha ciddi bilgi ve belgeler ortaya çıkacaktır. E, bu yazıyı önemli gördüm. Ciddi öne, ciddi e, eleştiriler, suçlamalar var. Onun için burada e, arşiv mahiyetinde de olsa kalmasını istedim. Evet, özetledim. Yani bazı yerleri e, atladık tabii, çok e, uzun da olmasa çok uzamak uzatmak istemedim. Evet, e, şimdilik iyi akşamlar.